Merhaba Emine.
Geldin Kemal amca.
Ha, Meltem evde mi?
Yok, kuaföre gitti.
Ha öyle mi? İyi. Bu akşam saat 22'de dolu yağacak. Tabii afete hazırlıklı mısınız kontrol etmeye geldim.
İşte iyicene kapattık böyle pencereleri, şeyler, bacaları.
Ya olmaz öyle şey Emine ya. Pencere kapatmakla olur mu ya? Pencereleri korumak lazım. Bak bunları yapıştıracağız pencereye.
Bunlar ne Kemal amca?
Balonlu naylon. Bunları camlara yapıştıracağız, tamam mı? O doludan koruyacak. Geçen sefer ne oldu? Dolu yağdığı zaman bütün herkesin camı kırıldı. Ama bu sefer gafil avlanmayacağız.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Müsteşar Kemal iş başında.
Evet, iş başında. Ha, Emine, bütün camlar bitti. Hepsine yapıştırdım. Dolu bir tek cama bile zarar veremez. Dolu efendi, sen mi büyüksün Müsteşar Kemal mi?
Kemal amca, peki biz bu camları açabilecek miyiz?
Ha. Camları açmak.
Açamayacağız yani.
Bu hesapta yoktu Emine. Yani ya dolu yağsın bitsin ondan sonra açarsınız camları. Ne aceleniz var? Ya beni lafa tutma. İşim var benim.
Kemal amca, siz dursanız da beliniz ağrıyacak ama yana.
Ya ben Müsteşar Kemal'im, bana bir şey olmaz.
Ya bir kere zaten Meltem Hanım bunları salonun ortasına görünce çok kızacak bana sonra.
Ya Emine ne diyorsun Allah aşkına ya? Bunlar balkonda kalsın da doluda tahrip mi olsunlar ya?
Üf, olmaz bir şey ya.
Öyle deme Emine, tetikte olmak lazım. Daha bizim siteye gideceğim. Oradaki daireleri de doluyla mücadele kapsamında korumaya alacağım.
Ben de geliyorum yardıma. Ben geldim. Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsın Emine?
İyiyim.
Ay Emine ev çok havasız, bir cam açsana.
Açamayız Meltem Hanım.
Niye?
Çünkü Kemal amca geldi ve pencereleri balonlu naylonlarla paketledi. Dolu yağacakmış.
Babacığım ya, ay babacığım ya. Emine bunlar ne burada?
Ya elinde böyle balonlu naylon kalmadığı için bunları içeriye aldırdı. Üstü çizilmiş.
Ay Allah'ım olmaz öyle şey. Salonun ortasına olmaz. Gel yardım et şunu taşıyalım şu.
Ay dedim ama dinletemedim ki ben ya.
Üstüne bir şey örteriz gel. Gel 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 gel. Tut.
Ben geldim.
Hoş geldin. Ya atma şunu. Allah Allah. Haluk.
Ha.
Herkesi öyle bir alarma geçirmişsin ki bahçe rengarenk, arabaların üstünü kaplamışlar.
Haluk Bey, sitenin bahçesi İstanbul Bienalinden daha renkli görüntülere sahne oldu.
Taş fırın erkeğiyiz biz. Sadece kendimizi sağlama almayız. Komşularımızı da uyarırız.
Hadi acıktım ben, yemek yiyelim hadi.
Tamam, her şey hazır zaten. Yiyeceğiz de Emre'yi bekliyoruz. Bu akşam o da gelecek. Bize çok önemli bir şey söyleyecekmiş.
Parası bitmiştir. Gelsin tabii, özledik.
Spoiler vermek istemem ama kesin sevgilisiyle ilgili bir şey diyecek. Kesin. Göreceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.